Bayburt'tan Kasım Bildik soruyor. Erdoğan, Meral Akşener'e altılı masadan kalk, yerli ve milli bir duruş sergile çağrısı yaptı. Davutoğlu'nun Şanlıurfa'da TV konuşması sabote edildi. Siz bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve seçimlerde hangi taraftasınız? Altılı masada mı? Cumhurda mı? Erdoğan, Akşener, Davutoğlu ve Erbakan'la ittifak yapar mısınız?
Evet, çok teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi tabii şöyle, aslında bunlar bu sorunun ana omurgasını tabii ittifaklar oluşturuyor. Demokratik siyasi hayatın vazgeçilmez unsuru olarak gerek anayasada gerekse de siyasi partiler kanunda, uluslararası sözleşmelerde kabul edilen siyasi partilerin çalışmaları soruluyor. Bir kere Erdoğan'ın Akşener'e altılı masadan kalk sözü tabii diğer siyasi partilerin kendi iç işleyişleriyle ilgilidir. Söyleyen de muhatap da Millet Partisi değildir. Dolayısıyla diğer siyasi partilerin iç işleriyle ilgili bizim herhangi bir söz söylememiz doğru ve yerinde olmaz. Ama Türkiye'nin geleceğini ilgilendiren bir takım konularda Millet Partisi'nin söyleyeceği sözü vardır. O da nedir? O da şudur. Bir kere bütün siyasi partilere yapılan hazine yardımı, hazine yağması ortadan kaldırılmalıdır. Bir kere siyasi parti varsa, siyasi partiyle ilgili bir soru varsa Millet Partisi önce bu haksızlığı, bu soygunu durdurma, son verme kararındadır. Dolayısıyla burada öncelikle şunu ifade etmek gerekir. Yani hangi siyasi parti olursa olsun bütün siyasi partilere yapılan hazine yağmasına son verilmelidir.
Hazine yardımı kaldırılmalıdır diyorsunuz.
Hazine yardımı kaldırılmalıdır. O hazine yardımıyla ilgili işte seçimler dolayısıyla ilave bir takım yardımlar da yapılacak. 5 milyar 25 milyon civarında bir hazinenin parası. Fakirin, fukaranın vergilerinden toplanan, işçinin, memurun, köylünün, emeklinin maaşlarından kesilen paralarla toplanan hazineye biriken bu 5 milyar 25 milyonun bu 5 siyasi partiye yağma edilmesine Millet Partisi şiddetle karşı çıkmaktadır ve bu hazine yardımının kaldırılmasını taahhüt etmektedir. Bunu bir kenara koyduktan sonra bir siyasi partinin gitmiş olduğu herhangi bir yerde siyasi faaliyette bulunmasının engellenmesini Millet Partisi olarak doğru bulmuyoruz. Millet Partisi Türkiye'nin özgür insanlar diyarı olması gerektiğine inanıyoruz. Kim olursa olsun herkes demokratik ve meşru olmak kaydıyla siyasi çalışmalarda bulunabilir ve bunun herhangi bir şekilde engellenmesini doğru bulmamaktadır. Öte yandan tabii şu anda günümüzde en çok gündeme getirilen iki ittifak vardır. Bir tarafta Cumhur İttifakı vardır, bir tarafta altılı bizim yedili masa dediğimiz bir masa vardır. Burada altılı masanın Sayın AKP Genel Başkanı Sayın Erdoğan'ın gerek başka bir siyasi parti liderine gerekse de daha başkalarına o masadan kalk bu masadan kalk sözü değerlendirilebilir. Ancak evet kalkabilir o altılı yedili masadan ama gideceği yer de Cumhur İttifakı değildir. Biz bunu büyük kurultayımızda ifade ettik. Sonraki açıklamalarımızda da ifade ettik. Türkiye'de siyasi partilerin içerisinde ben milliyetçiyim, muhafazakarım, milli dünya görüşüne sahibim diyen siyasi partilerin aslında Türk milletinin hak ve menfaatleri için, Türk milletinin varlık ve bekası için birlikte hareket etmesi gerekir ve bunların bir ittifak, yeni bir ittifak, üçüncü bir ittifak oluşturması gerekir. Ama bu üçüncü bir ittifak AKP Genel Başkanı dedi diye değil, bizim önceden beri söylememiz bu olduğu için rahatlıkla ifade ediyorum. Ya da başını Kılıçdaroğlu'nun çektiği ya da Kılıçdaroğlu'na yancılık yapan başka siyasi partilerin olduğu yer değildir. Dolayısıyla biz AKP Genel Başkanı'nın bu çağrısını olması gerektiği şekliyle ifade ediyoruz. O siyasi partide orada bulunan altılı yedili masada bulunan gerçekten ben milliyetçiyim, muhafazakarım diyen siyasi partilerin de oradan ayrılıp üçüncü bir milli ittifak, Muhteşem Türkiye İttifakı'nda yer almaları gerektiğini düşünüyorum.
Peki Sayın Genel Başkan, o bahsettiğiniz üçüncü ittifakın şartları neler, özellikleri, hangi özelliklerdeki partiler buraya katılabilirler? Bu konuda
Evet, tabii. Yani şimdi şöyle, üçüncü ittifakın çok temel bir takım kabulleri vardır. O kabulleri şunlardır. Bir kere bizim bir takım kırmızı çizgilerimiz vardır, hassas noktalarımız vardır. Bu kırmızı çizgilere riayet ettiği müddetçe, kabul ettiği müddetçe, bunu tartışma konusu yapmadığı müddetçe bütün siyasi partiler burada yer alabilir. O nedir? O bu şudur. Bir kere ülkenin, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü, birliği tartışma konusu yapılamaz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni bölmek, parçalamak isteyen kişiler bu ittifakta yer alamaz. Yine aziz vatanımızı bölmek, parçalamak, uydu devletçikler kurmak hayalinde olan kişiler böyle bir ittifakın içerisinde yer alamaz. Dolayısıyla vatan ve millet ve bayrak ve ezan tartışma konusu yapılamaz. Eğer bunları tartışma konusu yapmıyorum diyorsa birinci olarak olabilir. İkinci olarak derdi Türk milletinin varlık ve bekası olan insanlar bu ittifakta yer alabilir. Ben makam, mevki, şan, şöhret, koltuk peşindeyim diyorsa bizim zaten bu kişilerle yol almamız, yürümemiz oldukça zordur. Yani kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, Millet Partisi'nin derdi koltuk derdi değildir. Millet Partisi'nin derdi muhteşem geçmişin mutlu geleceği yoğuran hamlesi olan muhteşem Türkiye'nin inşasıdır. Dolayısıyla <clears throat> muhteşem Türkiye'nin inşasında bu kırmızı çizgiler dahilinde yer almak isteyen herkesle üçüncü bir ittifak yapılabilir.